Evet arkadaşlar, yurt dışından gelen çikolataları deniyorum. Arkadaşlar, buradaki gördüğünüz çikolata Roman Romanya'dan geldi. Romanya'nın çikolatası. Hemen bunu tadacağım. Oğlum bayağı iyi. Arkadaşlar yüzde yüz veriyorum ben buna. Bayağı iyi oğlum. Şimdi Fransa'dan gel Fransa'dan gelen çikolatayı deniyorum. Romanya'dan gelen çikolata bayağı iyiydi. Şimdi de Fransa'dan gelen çikolatayı deniyorum. Bu Romanya'dan bu Romanya'dan gelen, bu da e, şeyden gelen, Paris'ten. Eyvah. Fransa'dan ve Romanya'dan gelen çikolatalara yüzde yüz puan veriyorum. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor.